Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Yine yepyeni bir Grand Truck Simulator 2'nin videosuyla karşınızdayım. İkinci el bir tane ACTROS almıştım, biliyorsunuz bunu. Ama ben bugün bir tane deney yapmak istiyorum. Modifiye değil, deney. Neden deney? Şimdi bir arabayı alıyoruz, modifiye yapıyoruz. En yüksek şeyleri takıp yola çıkarıyoruz. Ya ben dedim ki acaba bir kere de en düşük şeyleri takıp yola çıkarsak ne olur? Yani her şeyin en düşüğü, en ucuzunu taksam ne olur? Ben bu videoda her şeyin en ucuzunu takacağım arkadaşlar buna. Ve bu videoya 100 like gelirse ikinci videoda bunu yola çıkaracağım. Ve kaç kilometre yaptığını hep beraber görmüş olacağız arkadaşlar. Şu anda görüyorsunuz motoru 5 para etmez. Yağma yok, hiçbir şey yok. Ben bunu ikinci el aldım zaten. O yüzden şimdi başlıyoruz. En ucuzlarından başlıyoruz. 510 beygir motor. İyi. En düşüğü şu üstte olanı. 24'lük. <laughs> Hayırlı olsun. 315'e düşürdük arkadaşlar. <laughs> Geçelim. Şanzımana geçelim abi. En düşüğü hangisiymiş? 9000 olan var. 8000 olan var. Başka. Neyse. 8000'lik vardı burada bir tane ucuz. Evet, 8700. <laughs> Debriyaj setini de hemen fullleyelim. Ve tamam, yağda da sorun yok. Tamamdır. Aküyü de düşük alacağım. <laughs> Araç baştan sona düşük sistemlerle dolu. Yürür, gider, iş yapar ama her şey düşük. 5000. En düşüğü 5000. 9000. Tamam, 5000. Bunda sorun yok. Tamamdır. Şimdi tekerlekleri hemen ben bir fullleyeyim.
Tamamdır arkadaşlar, aracımız hazır. Eğer bunun hız videosunu istiyorum diyorsanız like atmanız yeterli arkadaşlar. 100 like'tan sonra hız videosunu paylaşacağım bunu sizlerle. Ben de cidden merak ediyorum. Bakalım şimdi bir benzinliğe gidip bitireceğim orada. Kalkışta bile sorun var belli. <laughs> Arkadaşlar bugünkü videonun sonuna geldim. Hız videosunu istiyorsanız 100 like atın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.